Merhaba sevgili takipçilerimiz. Aygün Emlak Gayrimenkul olarak Tekirdağ Kapaklı Uzunhacı'dan bugün sizlere sesleniyorum. Bugün 5 dönüm bir tarla tanıtımındayım. Gördüğünüz gibi asfalta 400 metre içerideyiz. Köye de bir yaklaşık 400 metre mesafedeyiz. Burada doğalgaz sahaları var etrafında tarlanın. Zaten gördüğünüz gibi burada bir şekilde bu civarda yaklaşık onun üzerinde doğalgaz sahaları var. Resmi kadastro yoluna cepheyiz. Tarlamız 4970 küsür metre, yani 5 dönüm bir tarladır. Tek tapudan oluşmaktadır. Bu gördüğünüz yol 49 yıllığına doğalgaz tarafından resmileştirilmiştir. Doğalgaz sahaları şu anda doğalgaz pompalamaya da başlamıştır. Tarlamız gördüğünüz gibi çok tatlı bir meyili var. Su tutmayacak bir şekilde köye yakın. Kapaklı'ya bağlı Çerkezköy ve Kapaklı OSB'ye de yakın olmasından dolayı değerine değer katacak diye düşünüyorum. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayınız. Teşekkür ederiz.